Gay ya da lezbiyen, homo ya da ibne.
İbne.
Geceleri kafasını rahat uyuyamaz ibne.
İbne.
Çek sola rapi partizan barikata, yaslamamın nedeni ah, germe benim telimi. Yemen de gat, çiğne ve yat. Hayali ihracatın olur anca al ve sat. Bir buçuk milyona seni okudum helada boktan bir farkın yok ama bu rap bedava. Adam ol ya da ibne, solmaz sıvazla sahtyan ceza roka kontör gerilla.
Kontör gerilla what? Ya. Çok kısa. Lan kıraç toprak hiç para eder mi? Lafını bilmeyen it bu rapi yer mi? Kıraç bir dünya hiç demek, öküz gibi anırıp ayı gibi geğirmek. Götünü sikeyim kıraç. Şimdi bak İstanbul style. Patlayan bir bomba ceza. With the flow, with the flow, mikrofon show. Komedyenler iş başında. Yeah, ah, ah, ah. Komedyenler iş başında, değeri yok mihenk taşında. Yapılan iş pişen aşında, eylemi çıkar peşinde. Dinle bana ne lazım, bir söyle sana ne lazım. Sen anladın mı sana ne lazım, sana bir reçete yazdım.
Sana bir reçete yazdım.
Komedyenler iş başında, düzelecek mi politika? Üzülecek mi aileler, yoksa düzülecek mi canavar enflasyonu?
Enflasyonu.
Yüzde bire mi vurdular? Çok komik yalan, çok komik dolan.
Çok komik yalan, çok komik dolan. Bana bir bak lan.
İrtikap ardı ardına, gayta aşa düştü efsun çok fasih.
Ardına. Efsun çok fosil.
Proleter zifos içinde müptezel rasatta.
Müptezel rasatta.
Her lahza olabilir muvazenede bir fasit asit. Hamız misali eritirim ve bitiririm. Muhtıramı verip ben yerime çekilirim. Ana haber bültenindeki komedi hokkabazlara, şaklabanlara, belleten memleketini çevirene.
Komedyenlere, şaklabanlara. Yo şeker.
Şeker yerine seker verdim işte bu sefer. Vaat edilen her şey çok komik lan. Bana baksan, bana benim adımı ceza, bana masa tadıma da, bana yaklaş, bana dikkat, bana naknak etme sakın ha sen beni bilsen, yaklaşmazsın ha sen beni dinlesen. Kerane kelebekleri sizi gidi kır pezevenkleri bana bakınız. Golleri saydırın, haydi bir kaldırın, haydi bir bastırın. Komik olmayın, aldanın, aldatın, avlayın, avlanın, rol yapın, oynayın, magazını. Mayın mevcudu sokmayın, cazgına meydan vermeyin, heyecan olacak. Nerede olur ceylan misali heyecan, ceza burada, funky C.
Numero uno, bass in the place.
Face in the face, with the pretty face,
Yo, I rock the mic with the pretty face. No, I'm not conceited, I'm just exact.
just exact.
So all you sucker D Js better get the fuck back.
Get the hell back.
Now I would if I could, but I can't, so I won't.
One.
Don't ask why. Yo, man, not now. People pissing me off, ripping me off, stripping me off. I'm sick of it. Step off, all y'all motherfuckers better get off of it. Yo, it's Ceza and D J Funky C.
Uh.
That's me.
That's me.
Sway and play it, cause there ain't no delaying. Bottom to the top, my top to the bottom, and I'ma keep on rocking it while I still got 'em.
While I still got him.
Ladies real pretty from city to city, and now you getting down to the Nitty gritty.
City to city. With the Ready.
I bottom to the top, I top to the bottom, and I'ma keep on rocking it while I still got 'em.
While I still got 'em. Ben dedim fuck you. Sen de George Bush fuck you. Fuck you. Ben dedim fuck you. Sen de George Bush fuck you. Fuck you. Ay. Medcezir iki bin iki. Komedyenler iş başında. Sahtiyan D J Funky C. Solar Beach. Ay. Sağ olun, teşekkürler.
Ah. Ödeşme vakti geldi, dört koldan harpun. Öpülmedik Bizans kızı bırakmadım tek vur. Omzunda babun Hitler aram oldu sabun. Rapime kurban kümülatif gençlik gibi koyun. Hatırladım ben Türktüm gösterdim ürktü. Sahte lafla her türlü defteri dürdü. Bir duvar ördükinde karışık ne sevgilin ne de rap seni bekler dağ gibi bulaşık.
Bulaşık.
Anglo-Sakson san beni ya da Germen. Sol şerit bizimdir zor olan derbent. Döner devran olur sana her ay bayram. Komple ordun tsunami'ye kurban verilmiş manitan. Gazlarız yandan fazın gazı hazdan. Azdan silinirse silüet döner uçaktan. Plak çevirsin tayfasını satmış kaptan. Aforoz edil Batman, iki elim shotgun.
İki eli shotgun.
Motherfuckers.
Ah. Sabah bastı gecemi. Savaş genimi ki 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 oldum bak bu vakit alır. Barbie mamamı makinalım. Savaş yakınsa akınalım. Buradadır biz sakınalım. Barışa çare bakınalım. Çok hasta o kanı akıtalım. Sar bu çok sana akıtalım. Pardon şu camı kapatalım. Bu çok soğuk bir dünya ne yapalım? Patron düşmüş Orta Doğu'dan yakıtalım. İyice kanı da akıtalım. İzimiz olsun kahrolun. Savaş bir sayfa kapatalım. Yoksa biz de
I'm no Barbie doll. I'm not your.